Merhaba.
Hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim. Sen iyi görünmüyorsun. Rüya, birbirimize karşı dürüst olalım.
Tamam. Ben konuşacağım. Ama sen de susmayacaksın.
Kabul.
Ama kaçacaksan hiç başlamayalım.
Buradayım.
Dün gece benimle birlikte görülmek seni ne kadar rahatsız etti gördüm.
Rüya.
Şinasi, lütfen konuşmama izin ver. Bir daha bu kadar cesur davranamayabilirim. Senin Neriman'ı unutamadığın ortada. Çektiğin acı da. Ben böyle ortalarda dolaşıp işleri senin için daha da zor bir hale sokmak istemiyorum. Eğer sizin Neriman'la bir ihtimaliniz varsa benim yüzümden kaybetme.
Tamam. Madem bu masada açık açık konuşuyoruz, lütfen beni iyi dinle. Sana Neriman'ı, Macit'i, Şinasi'yi anlatayım. Sen de bu hikayenin neresinde durmak istediğine karar ver. Önceleri Macit Arcıoğlu geldi. Neriman benden uzaklaştı sanıyordum. Meğer Neriman uzaklaştığı için Macit Arcıoğlu gelmiş. Eğer Neriman beni gerçekten sevseydi, isteseydi benimle olurdu. Macit'le ya da bir başkasıyla değil. Hiçbir aşk başkası yüzünden bitmez de başlamaz da.
Evet haklısın ama...
Aslında sana anlatmak istediğim, eğer yaşanacak bir aşk varsa bana, sana ya da diğerine karşı mutlaka yaşanır. Neriman seni gördü diye bir yere gitmez. Ya da gittiği yerden de geri dönmez.
Şinasi, benim durumum bundan biraz daha karışık. Ben senin Neriman yüzünden acı çekmeni izlemek istemiyorum. Çünkü bak bunları konuşmak benim için çok zor.
Rüya, ben öyle bir yerdeyim ki sana hiçbir şeyin sözünü veremem. Ya seni kandıramam.
Biliyorum.
Çok değerlisin.
Sen de çok değerlisin. Keşke bunun farkına varsan.